Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta size nasıl otomatik ok fırlatıcı yapılır onu göstereceğim size arkadaşlar. Çok kolay. İlk önce gözlemci alacaksınız. Bir bu tarafa doğru bakacak. Bir de bu tarafa doğru bakacak arkadaşlar. Ama bunu çalıştırıp durdurmak için de bir dakika arkadaşlar. Şey lazım, redstone lazım. Arkadaşlar bunlardan almanız lazım. Bunu alıp böyle çekeceksiniz. Bunu böyle koyup durdurabileceksiniz. Bir dakika, bir bakayım. Yok, durdurmadı. Bunu böyle durdurup açabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda durdurulmadı. Hepsini koyacağım arkadaşlar. Şimdi bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bu şekilde otomatik şey atıyor arkadaşlar. Şimdi önüne bir hedef koyalım. İnek, ayı falan. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Ve arkadaşlarınızı trolleyeceğiniz bir şey. Şu önüne bir tane inek koyayım. Ama böyle rastgele yerlere atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şu şekil. Tam düz yere atmıyor arkadaşlar. Yani ben gerçi arkadaşlarımı trollemek için yaparım ben bunu. Bir de arkadaşlar bunun şeyi var. Bir dakika. Başka troll şeylerini de yapabilirsiniz. Bir dakika, mesela TNT. Ama TNT çok da güzel olmuyor arkadaşlar. Mekanizma patlıyor ama yayılıyor. Mekanizmanın patlamasına rağmen güzel oluyor kendi. Tekrardan şöyle koyduk. Arkadaşlar böyle yayılıyor TNT'de. Ama çok da güzel değil yani TNT'de. Ben genelde şu şekil kullanırım. Oklu olarak kullanırım arkadaşlar. Çok daha iyi. Ve bakın arkadaşlar başka şeyler de deneyelim bir. Arkadaşlar aklıma çok sinsice bir fikir geldi. Acaba bunları atabilir mi? Bir dakika. Bayağı bir koyacağız içine arkadaşlar. Bunları fırlatırsa var ya çok güzeldir arkadaşlar.
Ne yaptı bunları? Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bu kadar mesafede mızrak atabiliyor. Ve arkadaşlar bende bomba modu var. Bomba modu indirip şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya çıkalım. La, bir dakika arkadaşlar, bomba modunu açmamışım. Evet arkadaşlar, açtım şimdi. Buradan bombamızı alalım. Bakın arkadaşlar. Böyle çok daha güzel oldu arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 10 görüntülenme istiyorum. Bir tane de abone. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kendimi patlatıyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.